Girdin mi kardeşim? Hmm.
Abi ya, ünlem ad yazarak <laughs> CrimeNet'e girmeye çalıştım ya. <laughs> O da orada bir de yankılanıyor ya.
<laughs>
Double yedim ya.
Airshot'ın bayağı kötü olmuş. Savunsam şey yapıyorum. Kontraktı bitiriyorum.
Ben bunu kayda alacağım abi şimdi.
Connection problem verdi. MQ oyunu.
<laughs> Nasıl rocket jump yapılır 10 <laughs> Garry's Mod. 1
Ben seni beyleriyle bekleyeceğim ben.
<laughs>
2.
Vurdum, vurdum. Lefty bak, bloklama bizi.
Dın dırırın dırırın.
Lan ölmemiş mi? Bana döndü var ya, <laughs> altıma sıçtım.
Ne oluyor lan?
Toybox Classic. Ninja Knife'la alabilirsem. Oha, tek atıyorum.
Kaç metre yukarı?
Ben şu an tek atıyorum.
Ya!
Bu ölmüyordu herhalde.
Ulan, ulan, Nail gun. Nefret ediyorum şu silahtan ya.
Abi ya, vuramıyorum. <laughs> Öldürdüm lan.
Tüm şehri dolaştırıp bana gelsene.
Tamam dur.
Füzenin ömrü biterse şey yap, biraz daha spamla.
Ben şu an spamlıyorum.
Orpi geldim yanına.
Senin ömrü bitmiyor kanka. Baya baya uzun bir süre döndürmen gerekiyor.
Nerede? Efendim Lefty. Efendim.
Şu anda bizim apartmana geldim.
Tamam, benim Deniz'in beni patlatmasını bekliyorum ben.
Nerede? Orpi seni kurtaracağım.
Kurtaramazsın çünkü admin gun bayağı vuruyor.
Kurtarma. Kurtarma oğlum. Ne maalesef beni kurtaramazsın Lefty kardeşim.
Hayır, seni kurtaracağım.
Benim için çok Benim için çok geç kardeşim.
Senin için çok geç, roketler kafasının üstünü sıyırıyor değil mi?
<laughs> Hakikaten sıyırmasın yalnız. Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go fast.
Aa! Why the fucking lion?
Bak şimdi bak bak. Füzeleri dans ettireyim.
What?
Lan.
Pringles ne yaptın lan?
What? What the fuck?
Pringles.
Gotta go fast, gotta go fast, gotta go faster, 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 faster.
<laughs>